Merhaba arkadaşlar. Yedek Parça yüz birin bugünkü bölümünde direksiyon kutusunu inceleyeceğiz. Direksiyon kutusu nedir? Arıza belirtileri nelerdir? Tamiratı yapılır mı? Fiyatları ne civardadır? Bunlardan bahsedeceğim. Direksiyon kutusu nedir? Direksiyon kutusu, direksiyon simidini sağa sola çevirdiğimizde tekerleklere yön vermeye sağlayan direksiyon sisteminin en önemli mekanizmasıdır. Direksiyon kutusu hidrolik direksiyon pompasından ya da elektrikli direksiyon motorundan aldığı güç ile hareket sağlar. Direksiyon kutusu tekerlekler üzerindeki hakimiyetimizi maksimum seviyeye çıkarabilmek için çok önemli bir görev üstlenir. Bu yüzden de stabil çalışması çok önemlidir. Direksiyon kutusunun arıza belirtileri nelerdir? Direksiyon kutusu, direksiyon sisteminin en önemli bileşenidir. Direksiyon kutusu en fazla çalışan ve haliyle de en fazla arıza yapan bir parçadır. Direksiyon simidinde oluşan boşluk direksiyon kutusunun arıza belirtilerinden bir tanesidir. Normalde direksiyon simidinizde belirli bir boşluk vardır. Bu boşluk fazlalaştığı zaman direksiyon kutusunda arıza var demektir. Normalde oluşan bir boşluk bu kadardır direksiyon kutusunda ama bu daha fazlalaşıp e, açısı daha da çoğalıyorsa bu bir arıza belirtisidir. Bunun dışında direksiyonu çevirdiğimiz zaman eğer bir ses geliyorsa ve bu sesi aracın içinden duyabiliyorsanız bu da direksiyon kutunuzun arızalı olduğunu göstermektedir. Aracınızda seyir halindeyken çukur ve tümseklerden geçtiğinizde bir boşluk hissiyatıyla normal ön takımda gelen seslere benzer bir ses geliyorsa ön takım kontrol edilmeli ve direksiyon kutusu da tabii ki kontrol edilmeli. Çünkü bu gelen seslerden boşluk hissiyatı sesi direksiyon kutusundan geliyor olabilir. Direksiyon sertleşme problemi. Direksiyonunuz normalden fazla sertleşmişse bunun iki sebebi olabilir. Bunlardan bir tanesi direksiyon pompası, birisi de direksiyon kutusu. Direksiyon kutusunun içerisindeki dişli grubu ve sızdırmazlık ekipmanları arızalanmışsa direksiyonunuz sertleşir. Bu da bir size önden arıza belirtisini vermiş olur. Bunun haricinde de direksiyonda toparlanma problemi. Aslında bu problem direksiyon kutusunun en önemli problemlerinden bir tanesi. Aracınızda sağa veya sola manevra yaptıktan sonra direksiyon kendini toparlamıyor ve hala yön verdiğiniz tarafa doğru gidiyorsa bu direksiyon kutunuzun içerisindeki dişli grubunun tahribata uğradığını gösterir. Bu gibi bir problemle karşılaştığınızda hemen servise gitmelisiniz ve direksiyon kutusunu değiştirmelisiniz. Direksiyon kutusunun tamiratı gerçekleştirilir mi? Evet, direksiyon kutusu tamiratı gerçekleştirebilir parçalar sınıfındadır. Direksiyon kutusu pahalı bir parça olduğu için tamirat yöntemine özellikle gidilmektedir. E, bu da direksiyon kutusunun tamiratını popüler hale getirmiştir. Direksiyon kutusunun içerisinde dişli ve sızdırmaz gruplar değiştirilerek tamirat işlemi gerçekleştirilmektedir. Tabii bu direksiyon kutunuzun ne kadar arızalandığına bağlı. İçerideki tahribat çok fazlaysa direksiyon kutunuzun tamiratı değil sıfırıyla değişimi gerçekleştirilmesi gerekmektedir. Direksiyon kutusu fiyatları ne kadardır? Öncelikle şunu söylemeliyim ki direksiyon kutusu pahalı bir mekanizma. Fiyatları marka modele göre değişiklik gösterecektir. Ortalama fiyat skalası bin lira ile sekiz bin lira arasında değişmektedir. Aracınızın direksiyon kutusu fiyatını otolye nokta com'u ziyaret ederek görüntüleyebilirsiniz.
E, aynı şekilde direksiyon kutusu değişimi işlemi gerçekleştirecekseniz otolye nokta com'da servis ihtiyacınızı giderebilir ve size yakın lokasyondaki servisleri görüntüleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.